Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere biraz böyle bilgiler vermek istiyorum. Güzel bir kazak öreceğiz birlikte. Birleştirme rengi olarak Alize Cotton Gold'un şu vişne çürüğü rengini, kodunu unuttum. Bakar sonra yazarım, altına atarım size açıklama kısmına. Afrika menekşesi motifleriyle kazak öreceğiz. 25 tane motife ihtiyacımız var. Ana şablonumuz kollar olmaksızın ana şablonumuz bu. Yani omuzlara birer tane motif, 3-6 tane motif arka parça, 6 tane motif de ön parça olarak bu şekilde yaptım. Sanırım kolları da motiflerimizin santimi biraz büyük olduğu için de hani üçer tane 3, 6, 9 olarak kullanıyorduk. 2, 4 olarak kullanacağız. Motiflerimizin santimi geniş. Daha sonra motif santimlerini de ben sizlere vereceğim. Şuraya kadar olan kısmı ana motifimizdi bizim. Üstüne bir sıra daha geçtim. Birleştirirken de bir sıra daha geçeceğim ve motifimi büyüteceğim. Sanırım 40-42 bedene kadar uyum sağlayabilecek güzel bir kazak olacak. Afrika menekşesi motifinin yapılışını kanalımda bulabilirsiniz. İki kere paylaşmıştım. Bir de güncellenmiş haliyle iki kere paylaştım. Link olarak da videonun altına atacağım. Yani toplamda 25 tane kazağımız için bizim motife ihtiyacımız var. Tamamını Alize Cotton Gold'un ipleriyle rengarenk bu şekilde çalıştım. Belirlediğim renkleri böyle göz kararıyla alıp alıp ördüm. Ben de sizinle birlikte öreceğim. Son 8 tane motifim kaldı. Onu da yapacağım ve güzel bir çalışma olacak diye düşünüyorum. Arka parçayı birleştirdim. Tığdan çıkmadan motif birleştirme tekniği kanalımda mevcut. Onu da yine bu videonun altına açıklama kısmına ekleyeceğim. Hiç tığdan çıkmadan, tabi burada da pratik olarak size bir göstereceğim. Bu parçayı da birleştireceğim. Fakat nasıl birleştireceğim? Arka parçamı tek tek yaparak birleştireceğim. Geleceğim omuzu birleştireceğim. Dönerek birleştireceğim. Geleceğim bu omuzu dönerek birleştireceğim. Sonra geleceğim buradan bu motifi buna monte edip gelip bu şekilde birleşeceğim. Daha sonra geleceğim bu şekilde birleşeceğim. Sırasıyla motiflerimizi tek tek birleştireceğiz. Video olabildiğince uzun olacak. O yüzden de iki parça halinde paylaşacağım ben bu kazak yapımını sizlerle. Crop bir kazak olacak ama alt kısmına oldukça sıra sayısı geçeceğiz. İçinde kullandığımız renklerden de olabilir. Belirlediğiniz renklerden de olabilir. Sanırım ben vişne çürüğü rengi, krem rengi, siyah rengi falan geçebilirim. Öyle karışık bir gitgeller yaparak trabzanlarla boyunu da bir nasıl desem 2-3 santim falan da uzatmış olacağım arkadaşlar. Güzel, dediğim gibi güzel bir kazak çalışması olacak.
Dediğim gibi kanalımda Afrika menekşesi motifi mevcut. Siz de benimle birlikte örmek isterseniz 25 adet burada 3, 6, 12, 13, 14 tane motifim var. 3, 6, 12, 13, 14 tane. 8 tane daha ekleyeceğim buna kolları için. Tabii ona da bakacağım yani nasıl olacak, hani üçerli mi yapacağım, ikişerli mi yapacağım diye. Videonun detayları içerisinde sizlere söyleyeceğim. Büyük ihtimalle dediğim gibi 40 ve 42 bedene olabilecek gibi düşünüyorum şimdilik. 3 milimetrelik silikon saplı tığımı kullandım bunun için. Onun haricinde başka bir şey yapmadım. Dediğim gibi ana kısmının üstüne bir sıra bu belirlediğim toprak rengi, taş renginden her motifimin üstüne geçtim. Ayrıyetten de birleştirme rengi olarak da yine trabzanlarla tığdan çıkmadan motif birleştirme tekniğinden sizlere muhakkak altına link olarak paylaşacağım. Çünkü burada kaza yaparken mantığını ve şablonunu bildikten sonra ve birleştirme tekniğini bildikten sonra inanın her şey çok kolay olacak. Burası bizim boyun boşluğumuz olacak. Ondan sonra oraya böyle bir güzel bir toparlama işlemi yapacağız. Kol ağızlarına da gitgeller yaparak uzatacağız. Dediğim gibi ön ve arka parçayı da bütün olarak örüp döne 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 uzatacağız. O size kalmış bir şey. İsterseniz birleştirme rengi olarak kullandığınız rengi de kullanabilirsiniz. Sıra sıra renk değiştirebilirsiniz de. Ben de şu anda karar vermedim. Rengarenk mi yaparım yoksa sadece birleştirme rengiyle mi devam ederim? Onu da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Kararımı vermedim daha. Onu birlikte öreceğiz zaten. Kısa bilgiler vermek istedim. Evet, Afrika menekşesi motifleriyle güzel bir kazak çalışması, kışlık kazak çalışması yapacağız. 25 tane Afrika menekşesi motifine ihtiyacım var. Her bir rengini uzatabilmek için, yani motifimi büyütebilmek için ben taş rengini seçtim. Siz yapacağınız renklere uygun renkler koyarsınız. Bir sıra daha trabzanlarla geçtim. Trabzanlarla birleştireceğim için de ne yaptım? Tabii ki onu da motifimi de büyütmüş oldum. Güzel bir çalışmayla karşınızda olacağım. Bugün bütün motiflerimi tamamlayacağım. Bir tek kol motiflerim kaldı. Onlarla beraber de artık başlayacağız. O boyun kısmında toplama işlemi yapacağız dedim. Güzel oturmasını istiyorum kazağımızın. Daha sonrasında da bizim bu hani otantik motifimiz var. Birçok kişi ördü. Kötü kötü yorum yapan arkadaşları gerçekten şaşırıyorum. Yani burada patentli ürünler paylaşmıyoruz arkadaşlar. Patentli ürünler zaten paylaşılırsa öyle şey olur mu? Hiç burada dünyaya açılsın diye herkes yapabilsin, örebilsin diye paylaşım yapıyoruz burada. Sen ördün, ben ördüm. Senin motifin, benim motifim diye bir şey zaten olamaz. Herkes öğrensin diye paylaşıyoruz burada. Ben de başka kanallardan, yurt dışı kanallarından, daha önceden yurt dışı kanallarından hiç haberim yoktu. Onları da öğrendim. Oradan ben de bakıyorum. Hoşuma giden şeyleri çıkarmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kazağı kendime örmek istiyorum.
Yıllardır bu işi <laughs> yapmama rağmen kesinlikle bir tane bile kazağım ve hırkam yoktur benim. Ne zaman niyetlensem şükürler olsun satışını yaptık, gerçekleştirdik. Bu kazağı kendim örmek istiyorum. Şöyle rengarenk, güzel güzel giymek istiyorum. 25 tane motifimizi hazırlıyoruz. Rengarenk motiflerimizi siz tabii tek renk üzerinden de örebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Tek renk üzerinden, yani bir motiften, yani şu motifi diyelim ki ördünüz. Bundan aynısından ördünüz sürekli. Farklı bir birleştirme renginden de birleştirebilirsiniz ki o öyle de çok güzel olacaktır. Yapan arkadaşlarımız çok güzel yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Ben bu şekilde rengarenk çalışmak istedim. Daha sonrasında da bu kazağı yaptıktan sonra da güzel bir hırka çalışması yapacağız arkadaşlar inşallah. Dediğim gibi benimle birlikte örmek isteyen arkadaşlarım bir sonraki videoda benimle birlikte olsunlar. 25 motifi hazırlıyoruz ve buluşuyoruz arkadaşlar. Kazak videosunda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.